Depreme dayanıklı yeni hastanemizi yapmak olmalıdır.
Adana Tabipler Odası asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat depremlerinin ardından riskli olduğu gerekçesiyle boşaltılmasına karar verilen Çukurova Üniversitesi Tıp Fakültesi Balcalı Hastanesi'nin kaderine terk edilmesine tepki gösterdi. Platform adına açıklamayı okuyan Tabipler Odası Adana Şube Başkanı Selahattin Menteş, depremin üzerinden beş ay geçmesine rağmen Balcalı Hastanesi'nin kaderine terk edildiğini söyledi.
BALCALI'YA sahip çıkmak gerçekten de Adana'ya sahip çıkmak. Adana son zamanlarda gerilemeye devam ediyor. Balcalı Hastanesi sadece Adana'ya değil, bölgemize hatta yurt dışına hizmet veren bir elli bir yıllık bir hastane. Burada bir tarih var. Burada hepimizin e, okuduğu, hepimizin belki çocuklarımızın doğduğu, son nefesinde annemizin elini tuttuğumuz yer buralar. O nedenle burası ülkenin bir değeri, bu, buranın, Adana'nın, Çukurova coğrafyasının bir değeri. O yüzden Balcalı'yı yerinde ve bu bilimsel özellikleriyle korumak bizim boynumuzun borcu. Çünkü Balcalı sadece ülkemizde değil, dünyada da seçkin bir üniversite. Düşünün ki bu üniversite yok olursa zeki öğrenciler belki de burayı tercih etmeyecek. Yani buranın kalitesi düşecek. Burası Türkiye'nin en iyi öğrencilerinin okumak için, doktor olmak için geldikleri yerler. Yani kaybettiğimiz aslında çok fazla şey var. Bunu bir an önce yetkililerin e, farkına varması gerekli ve hastanemizin bir an önce onarılması ya da yeniden yapılması gerekli.
İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu ve Akdeniz bölgesinden milyonlarca hastanın tedavi gördüğü, on binlerce tıp hekimi ve sağlık emekçisinin yetiştiği üniversite hastanesinin yaşatılması gerektiğini vurgulayan C H P Adana Milletvekili Burhanettin Bulut tepkisini şöyle dile getirdi.
Bu kolay bir şey değil. Hele hele Türkiye'de bilimin bu kadar öteleştiği, dünya sıralamasına bakıldığında Türkiye'nin işler açısı durumunun olduğu bir dönemde üniversiteleri daha güçlendirmemiz gerekiyor. Araştırmayı daha güçlendirmemiz gerekiyor. Hatırlayın, daha iki sene önce pandemi vardı. Bu pandemi döneminde hekimler ne kadar önemli olduğu, sağlık çalışanlar ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Kamucu sağlığın ne kadar kıymetli olduğu ortaya çıktı. Gelişmiş ülkelerin tümü dışarıdan hekim transfer eder hale geldi. İşte Türkiye'den Almanya'ya bu kadar çok doktorun, İngiltere'ye bu kadar dok- çok doktorun gitmesinin gerekçesi ülkeler kendi geleceğini hazırlıyorlar.
Balcalı Hastanesi ana bina girişinde yapılan açıklamaya C H P Adana Milletvekili Burhanettin Bulut, Yeşil Sol Parti Adana Milletvekili Tülay Hatimoğulları ve çok sayıda Demokratik Kitle Örgütü, hastane çalışanları ve yurttaşlar katıldı.